Selam arkadaşlar, ben Han ve bugün oda turu yapacağız. İzlemeden önce hemen size geçen videonun kazanan kişiyi söylemem gerekiyor. Mir Hasan Kaya kazandı. E, özel kelimeyi bulan ilk kişi Mir Hasan Kaya. İsmi zaten burada. Tebrikler. Ve bu videoda yine gizli bir kelime olacak ve o kelimeyi ilk bulan kişi kazanabilir ve bir dahaki videoda kazanan kişiyi söyleyeceğim. Abone olmayı unutmayın, bildirimleri açın, beğenmeyi unutmayın, su içmeyi unutmayın. Şimdi başlayalım. Oda turu yapacağız. Başlayalım.
Başlayalım.
Tamam hadi. Hadi başlayalım. Şimdi burası benim odam. Dur ışıkları açayım bir. Açıldı. Şimdi nereden başlayalım? Ben akşamları burada yatıyorum. Hatta göstereyim yatağımı. Ay. Ben orada yatıyorum gördüğünüz gibi. Hatta bir tane yastığım var. Bunların üst- Ay o ne? Onların üstünde yatıyorum. Ya ben şimdi odamı çok seviyorum. Ee, üç kere yemek yiyorum haftada. Zaten e, çok acıkmıyorum. Suyumu zaten sadece yağmur yağdığında buralardan e, suyu içiyorum. Zaten burada elektrik ısınma sistemi var. Çok iyi bir şey. Ama sadece yazın ısıtıyoruz bu odayı. Yani kışın hiçbir şey yapmıyoruz. Burada oyuncaklarım var. Göstereyim hatta. Tamam. Bakmayalım artık oraya. Benim hatta burada bir tane hayvanım var. E, fare. üç dört tane falan var. Şimdi burada benim yine oyuncaklarım var. Ben bunlarla özellikle akşamları oynamayı seviyorum. Tadı çok iyi. Bir de her gün yirmi sekiz kere e, burayı temizliyorum. Çünkü kirliyken annem bana yemek vermiyor. O yüzden tamam, gelebilirsin artık. Gelebilirsin. Yani birçok insan akşam saat on bire kadar dışarıda olabilir. Ben saat on bire kadar çıkamıyorum odadan. Sabah on bir çıkamıyorum. Sabah on birde kilidi çıkartıyorlar, sonra çıkabilirim. Sadece beş on dakika falan dışarıda günümü geçiyorum. Sonra yine içeri geçiyorum. Ee, ses neydi lan? Ha, faredir. Fare değil mi?
Aa.
Dur. Tamam. Sonra bir de benim sanatlarım var. Sanatlarımı buraya koyuyorum. Hatta tanıtayım istersen size.
Ben bunu yapmıştım. Pazardan aldım. Bunun buradaki topu da görüyor musunuz? Onu da pazardan aldım.
Hı hı.
Ee, ama bazen şey e, ödevimi bitirmediğimde veya anneme karşı geldiğimde şurada uyuyorum. Şunun içinde. Annem bunu kilitliyor. Normalde kırk sekiz saat falan içeride kalıyorum ama bazen böyle altı yedi gün falan oluyor. Ee, ama içini göstermeyeceğim şimdi çünkü biraz kirli. Yani bu kadar yani. Ben odamı çok seviyorum. Umarım siz de artık nasıl bir hayat yaşadığımı görmüşsünüzdür. Yani çok iyi bir oda. Yani gerçekten çok mutluyum. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkürler. Oda turunu sevdiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ve sizi çok seviyorum. Su içmeyi unutmayın. Hadi bay bay.